yukarıda bir e, çadır kurduk. Orada oturuyoruz. Depremize Buradan e, korkup da o lisede yatan e, bir aile var. E, annesi, annesiyle çocuk, üç çocuklar geldi bize. Bize e, Japonca ve Türkçe yazdı. Ve teşekkür ederiz. Bunun e, Türk Japoncası Arigato diye bir yazan yazı bize gösterdi. Yani çok duygulandık gerçekten. E, burada e, bizim kapasitemizde e, normal hasta hastalara bakıyoruz, depremize de bakıyoruz. E, hatta bu, bu, sefer Japonya'dan ilk kez Type 2 diyen bir e, büyük bir tesis geldi, hastane kurduk. Burada e, operasyon da yapmak mümkün, hastaneyi de kabul ediyoruz ve kronik hastaların e, de yapabiliriz, ekstra dargasına tahliyi de yapabiliriz. Tabii buradan sonradan e, ateşim var, nezlem var diyen e, bize gelen e, yeni vatandaşlar var. おがかぶれるようです。